Zihinsel ya da fiziksel engelleri nedeniyle askere gidemeyen bireylerin vatani görevlerini yerine getirebilmeleri amacıyla başlatılan bir günlük temsili askerlik uygulamasından yararlanan 49 kişi Bursa Kent Konseyi Engelliler Meclisi'nin organize ettiği kına gecesiyle askere uğurlandı.
En büyük asker bizim asker, doğru mu?
Engelliler Meclisi Türkiye'de sürekli ilklere imza attı. 17 yıl önce Türk Halk Müziği Korosu'nu kurdu. Dediler ki yapabilecek misiniz? Ben verdiğimiz konserin sayısını unuttum. Bütün engel gruplarını bir arada toparladığımız, harmanladığımız türkü sofrasında buluşturduk. Ne mutlu bize, iyi ki yapmışız.
Bu düzeni beraber yaptık. Türk Silahlı Kuvvetleri saflarına temsili askerlik hizmetlerini yerine getirmek için gelen kıymetli arkadaşlarımız. Sizleri heyecan ve coşku ile asker elbiselerini giymiş kahraman birer Mehmetçik olarak karşımızda gurur ve onurla durmaktadırlar.
Temsilen de olsa, bir gün dahi olsa asker ocağından karavana sallayacaklarını bilmek hepimize onur ve gurur veriyor. Ve şunu da belirtmek isterim ki öncelikle yarın hepimiz güvenli bir şekilde uyuyacağız. Çünkü engelli kardeşlerimiz asker ocağında, onların o görev başındayken bizler evimizde rahat uyuyacağız.
Yoğun bir katılım gerçekleştirilen törene engelli kişilerin aileleri de katıldı. Hem kınalı kuzular hem de aileler mutlu olduklarını dile getirdi.
Çok mutlu görünüyorsun.
Mutluyum, vatan görevimi yapıyorum. Askere gidiyor.
Askere gideceğim de.
Herkes evlatlarını yollasın askere. Yeter, Allah razı olsun.
Her şey vatan için.
Her şey vatan için.
Mürüvvetini görmeye geldik. O da vatan borcunu ödemek istiyor. Biz de onu kırmadık. Biz de bir anne baba olarak biz de gurur duyuyoruz. Bu şerefi bize tattırdığı için Allah devletimize, milletimize zeval vermesin inşallah.
Oğlumuz yarın askere gidiyor. Güle güle gitsin, güle güle gelsin. Allah razı olsun belediyemizden. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
İsmim Zeki Serveli. Bursa Kent Konseyi'ne böyle bir program yaptıkları için çok teşekkür ederim. Bütün engelli aileleri çok memnun. Biz de çok mutluyuz bu eğlenceyi tertip ettikleri için. Bütün emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim.